Hazır mıyız acaba?
Tabii tabii hocam.
Evet, şimdiden eline sağlık o halde.
Ben sizi böyle alayım.
<laughs> Ben ka- kaçmaya çalışıyordum.
O zaman hemen şeyi e, önce çorbayı yapalım, aradan çıkalım. Sonra yarışmamızı mı yapsak?
Nasıl yarışma ay çorba.
Tabii.
Çorbada rakip tanımıyorsun anladığım kadarıyla.
Yok, çorba şimdi hastalıklarla ilgili olduğu için hemen şöyle gösterelim. Bu kemikle beraber üzerindeki deriyi de almadan güzelce kaynattık. Muhteşem bir şifalı su elde ettik hocam.
Evet, yağ da içinde, şey de içinde.
Tabii tabii tabii. Bu kaynattığımız suyun içerisine hemen şöyle mantıları boşaltıyoruz sıcağı sıcağına. Ve buradan işte birazcık zencefil, isteyen sarımsak da eklerse daha da şifalı olur. Ee, içerisine canınız ne çekiyorsa baharat kısımlarında tamamen tercih sizin sevgili izleyiciler.
Ben böyle hasta çorbası geldiğinde pul biber ve şey koyuyorum, karabiber koyuyorum. Birazcık böyle terlememe de vesile oluyor. Sanki terleyince de iyi hissediyorum gibi oluyor.
Vallahi hep söylerdi ya annelerimiz işte terle söküt şu hastalığı diye.
Aynen.
Ee, ben de o kafadayım hocam. Terleyip söküttükten sonra herhalde iyi olduğumuza mı inanıyoruz artık? Öyle bir his oluşuyor. Burada acı biber kullanırsanız e, vücuttaki ısıyı da biraz yükselttikten sonra terlemeyi de kolaylaştıracak.
Daha yardımcı olacaktır.
Bunların hepsini güzelce şöyle ince ince doğruyorsunuz. Bu arada sen antrenman yap istersen hocam.
Şimdi o biberi kesiş işini seyrettikten sonra <laughs> biraz vazgeçtim gibi.
Ama hocam yaptığımız iş aslında yakın. Siz de sonuçta e, cerrahsınız.
Ah bir şey, şey sıcakmış.
E, güzelce kesip biçiyorsunuz.
Evet, ne yapmam gerekiyor? Bıçak koymuşsun bize.
Bence antrenman yap. Parmaklarını falan şöyle güzelce çalıştır hocam.
Evet.
Burada isteyen e, salça da ekleyebilir.
Hazırlanıyorum.
Salça istemiyorsanız güzelce bir taze domates de kullanabilirsiniz. Şöyle çöpünü aldıktan sonra bunları ben doğruyorum ama siz uğraşmayayım istiyorsanız rende, yani rende yapabilirsiniz güzelce. Ama çorbaların içerisinde böyle taneli olması birazcık daha böyle çiğneme hissiyle e, doymaya da etken. Onun için hani su gibi çorba içerseniz biraz daha fazla ekmek yiyorsunuz ama taneli çorba olursa e, ekmek yeme hissini durduruyor. Ondan dolayı da taneli yapmanız birazcık daha böyle sağlıklı beslenenler, diyet yapanlar için e, onu tavsiye ediyoruz.
Mantısız da yapılabilir ama bu, değil mi?
Mantısız da yapılabilir. Mantısız ya da içinde herhangi bir hani tamamlayıcı olsun istiyorsanız buna şehriye eklenebilir, pirinç eklenebilir, bulgur eklenebilir. Elinizde ne varsa hocam.
Evet.
Yani mantıyı biz niye koyduk? Hani burada birazcık daha e, doyurucu olsun, şey olsun diye koyduk.
Nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Ben kepçe bakıyorum hocam.
Efendim kepçe.
Bulabilir miyiz sizce?
Estağfurullah, ne demek? Ne demek burada envai çeşit kepçe. Ben de önlüğümü bir taraftan şöyle giyeyim. <laughs> Madem öyle hazırlan dedi, antrenman yap dedi. Parmaklarım yeteri kadar ısındığını düşünüyorum.
Evet. Buradan hemen biraz hocamın da sevdiği karabiber.
Tuzumuzu ekliyoruz.
Evet, tu, ya tuz da gerçekten olmazsa olmaz ya.
Ama işte tansiyon olanlar tabii biraz daha az kullanması lazım.
Az koyacağım, az koyacağım.
Ee, bunları güzelce şöyle karıştıralım ama burada bir püf nokta var. Mantılar çok böyle kaynayıp da hamur haline gelmesin. Birazcık dişe gelecek şekilde altını kapatın. Çünkü zaten o ısıyla beraber, hocam başlama gözünü seveyim bak şimdi ondan sonra beni yeniyorsun.
Ben estağfurullah çöpünü bir şey yapayım dedim. Şöyle bıçak analizlerine şöyle bakalım.
Evet. Hocam herhalde benden korktu. Bir taraftan doğramaya başlayayım diyor. Burada bol miktarda maydanoz.
Hayır, ne tarifi yapacağımı söylersen en azından organize olabilirim yani.
Hocam bilmeyeceğim artık ne çıkar.
Vay arkadaş.
Belki şur, yani şuradaki malzemeden ne çıkacak hocam? Tatlı çıkmaz. İlla ki şöyle güzel bir kış salatası yapacağız. Ama e, biz zamanla yarışıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Evet, şu an çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi mantılar da hafiften kendini şöyle bıraktı. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kemikli etimiz soğuduktan sonra bunu elinize didiklersiniz ya da bıçakla doğrarsınız. İçine eklersiniz. Şöyle bol limonla beraber afiyetle tüketirsiniz. Şimdiden herkese şifa olsun, afiyet olsun.
Pro, programın bitimine az kaldı. Sonra yiyebileceğiz değil mi bunu?
Artık şansa hocam. Bakın mantılar e, diriyken altını ne yapıyoruz?
<laughs> Artık şanslı. <laughs>
Kapatıyoruz artık. Kapağını da kapatacağız. Kendi buharıyla beraber hop çorbamız hazır. Şimdi hocam gelelim bizim konuya.
Evet. O un var orada.
Bunu ben kullanmak istemedim çünkü mantı attığımız için hani yoğunlaştırmada kullanılabilir.
Ha, yoksa çorbanın meyhanesi gibi mi?
Aynen.
Bravo.
Aslında şöyle, çorba iki türlü yapılabilir.
Siz denedim.
Ee, <laughs> yağı ısıtıp birazcık un attıktan sonra yoğunlaştırmayı biliyorsunuz. Hep söylemiştik. Hani soğuk su ekliyorsunuz, kıvamlaştırıyorsunuz. O şekilde de yapabilirsiniz ama mantı eklediğimiz için mantının üstündeki nişastayla çorba yoğunluğunu dengelersiniz. O zaman una gerek kalmıyor. Şimdi hocam benim sizden istediğim güzel bir salata yapacağız beraber. Burada malzemelerimiz var. Bu malzemelerin hepsini çatala gelecek şekilde doğrayacağız. Bu bir. İkincisi bunlar zaten yıkandı, temiz.
Ama hocam hep büyük bıçak veriyorsun. Şimdi domatesi böyle büyük bıçakla. Ha, demin yaptığınız gibi tamam, çözdüm mevzuyu. Peki. Hmm, rende falan yok.
İşte rendeyi koymamamız, siz cerrahsınız kesiyorsunuz. Ben de aşçıyım kesiyorum. E, ikimiz de eşitiz. E, ikimiz de keseceğiz.
Evet. Benim bıçak yalnız bu kadar büyük değil.
Hocam değiştirelim.
<laughs> Neşterle çalış. Yok estağfurullah.
<laughs> Şimdi tek ricam, buradaki her şeyi tamamını kullanacağız.
<laughs>
Burada bir kabımız var. Bunun içerisinde karıştıracağız. Şimdi ben şurayı bir ayarlayayım kendimi. Evet, hazır mıyız hocam?
Hazırım.
Evet. Hocam başladın mı?
Baş, baş, başlıyorum, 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 başlıyorum.
Hocam iyi bir salata için bıçakla doğramak çok tercih etmiyoruz.
Baş...
Sanki sen bıçakla doğruyorsun gibi bir ses geldi.
Bıçak, bıçakla doğru. Evet, evet, bıçakla doğrayayım dedim. Oh! <laughs>
Hocam iyi misiniz?
Biraz iri doğradım ben de senin yaptığın gibi. Şöyle alacağım şimdi bunları şöyle üst üste. Bir dakika.
Bitti mi hocam?
<laughs> Yani, yani, yani şöyle. <laughs> Bu pancar ha. Şey, pan. Dur.
Evet. Hocam herhalde kalbi çıkardı dışarıya. Çok ince çalışıyor.
Ama bir dakika, sen malzemenin bütününü kullanacaksın dedin.
Evet hocam. Yani salatanın içerisine buradaki her şeyden olacak.
Ha yani tamamını koymayacağız yani. Çünkü hepsini biraz yarım kattığını görüyorum da biraz şey yani bizi o açıdan
Vallahi hocam e, doyurucu olsun da.
nasıl doğramıştı? Demin böyle mi?
Ama narın hepsini içine koymamız lazım hocam.
Onu halledeceğim. Onu, en kolayı o. Şekil bütünlüğü gerekli mi?
Hocam zevkinize göre.
Yani zevk <laughs> derken biraz şey oldu yani.
Ama bir sonunda tabii ki yenilebilir e, halde göze de hitap etmesi lazım.
Evet.
Tabii benimki bu arada nasıl çıkacak ben de bilmiyorum ama inşallah. Hocam ben kahve içmeye gidiyorum.
Nereye?
Yani benim işim bitti artık. Bitti mi hocam?
Bi- bi- bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Hocam test edebiliriz. İçinde her şey var. Buyurun.
Evet, bir dakika ya. Portakalı da sıktın kesin. Suyunu sıkmışsındır.
Vallahi doğranmış halde gösterebilirim burada. Bakın burada.
Ben suyunu sıktım.
Evet, ne kadar kolay işler varsa hocam denese de e, şu an bir herhalde üç dakika geçti.
Ama bir lütfen ya.
Hocam hala yapmaya çalışıyor.
Gerçekten çok e, şey.
Evet sevgili hanımlar, siz de böyle hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Biz de hocamı bekliyoruz.
Bir dakika, kaç dakika oldu? Ekranda şu anda kronometre var. Yönetmen arkadaşım da söylüyor şu anda. Üç buçuk dakikadayız.
Neyse. Hocamın daha zamanı çok. Ben şu tavuğu bari yapayım da çorbayı da bitireyim.
Gerçekten yaptığına inanamıyorum ya. Bu yarışma kurallarına
<laughs> Ama hocam siz işin sonunda gerçekten iyi bir yarışmaya katılacaksınız. Birkaç daha yarışırsak muhteşem gidiyorsunuz.
katılacağım.
Ama benimki daha güzel oldu. Bakar mısınız şimdi uzaktan arkadaşlar bakınca gerçekten yönetmen diyor ki hocam sen daha güzel yaptın.
Öyle mi diyorlar cidden?
Yani <laughs> medyanın abartması diyor.
Sevgili yönetmenim, yani biz çorbayı da bitirdik üstüne.
<laughs>
Lütfen.
Evet şu böyle mi yapmıştım? Böyle yandan
Çıkıyor çıkıyor hocam. Bir tane iki tane çıkıyor. Evet, şu tavuklarımızı da gördüğünüz gibi iri parçalar halinde ekledik. Güzelce şöyle karıştıralım. Oo, mis. Şimdi kasede de göreceksiniz. Bakın.
bu kabuk mabuk da bırakırız, ona da laf ederler. Bu görüyorum yarışma programlarında onu mu bıraktım, bunu mu bıraktım, bunu, bunu mu yiyeceğim filan. Gerçekten insan
Hocam batırdın her tarafı Allah aşkına ya. Evet, çorbamız da hazır. Yanında çok güzel böyle kış salatası. Şu anda e, mevsiminde olan nar, turp, bunları bol bol kullanabiliriz salatamızın içerisine. E, tabii ki yeşilliklerimizi de elle parçalarsanız eğer burada toksinleşme oluşuyor ve salata kendini böyle bırakıyor, kapuska gibi oluyor. Bunun da sebebi bıçak vurduğunuz için. Hocam bıçakla doğradı mesela. E, o olmaz. Bunları da yapmadan önce buzlu suyun içerisinde bekletirseniz çıtır çıtır restoranlarda yediğiniz salata gibi bir salata elde etmiş olursunuz.
oldu canım, nasıl olmadı?
E, şimdi buna güzel limonu sıkıp üstüne birazcık da pul biberle şifa niyetine afiyetle tüketebilirsiniz. Hocamın yarım saattir yapmaya çalıştığı salata da burada gördüğünüz gibi biz yaptık. Çorbayı da bitirdik. Ben şu kemiği de ayıklayayım da hocam.
Bir dakika.
Biter mi o zamana kadar?
Bir dakika ya, lütfen ya. Bakar mısınız şimdi?
Tabii.
Fotoğraf lütfen, lütfen şöyle yakından, yukarıdan, bütün kameralardan gösterelim.
Bir tarafta gözü bağlı bir e, şefin yaptığı, bir taraftan da gözleri açık bir şekilde hocamın yaptığı.
Fena değil ama.
Ben e, sevgili izleyicilerime bırakıyorum. Sosyal medyadan yazın hangi salata iyi ise alınan oya göre bir dahaki programda burada hocamın cezasını kabul edeceğim.
E peki. Ama oldu.
Eh, idare eder hocam, aramızda kalsın. Elini falan rendelemedin değil mi içine?
Yok.
Şu parçaya bakar mısınız? Hocam bir dakika lütfen, gözünü seveyim ya. Evet.
<laughs>
Şimdi bunu bir insan yemeye çalışsa midede yarısı, ağızda da yarısı kalacak. Yani onun için e, siz hocam gibi...
Ben onu almaya çalıştım orada. Fazlalık o.
Tabii tabii hocam ben altında şimdi bir sürü şey çıkartırım, açık çıkartırım da e, yabancı değilsiniz. Ellerinize sağlık, muhteşem oldu hocam, teşekkür ediyoruz. Efendim bugün e, güzel bir yarışmayla sonlandırdık. E, hocamın da ellerine sağlık.
Çorba oldu mu gerçekten?
Çorba harika gerçekten, şu an içilecek kıvamda, yiyebilirsin hocam.
Evet, bazen yani bazen
<laughs> Bazı aşçılar ve şefler yemelik değil izlemelik yapıyor ama benimkini test edebilirsin hocam. Kaşık ne?
yemelik mi?
Yemelik hocam. Kaşık nerede? Şurada küçük kepçeyle dene hocam. Mantısından tavuğundan al şöyle.
Büyük kepçeyle niye yemiyoruz?
Ne bileyim dökersin diyor hocam. Kaşık bulamadım ama oradan bakabilirsiniz.
Gerçekten süper. Tebrik ediyorum. Eline sağlık. İyi ki varsın.
Afiyet olsun.
Vallahi süper olmuş ya. Hı. Programı bitirmeyi unuttum. Bitirelim.